Size verelim, size verelim.
Kolay gelsin.
Ondan da verelim size.
Niye Açılır mı?
başvurmadı? İster misiniz?
Bitti. Bitti. Ben ama
Kısır ister misiniz?
Merhaba, hoş geldiniz.
Buyurun, ister misiniz?
Emir. Doldur abi. Abi doldur.
Öncelikle çok teşekkür ederim bize bu etkinlikte annelerle buluşturan, bir anneyle buluşturan Gökhan hocamıza. Yani çok mutlu oldum. Aşağıda arkadaşlarım, bir sürü arkadaşım, üniversitede arkadaşlarım. E, sınav haftasındayız. Çok yorulduk sınavda, çok stres yaptık. Ama bu bize bu yemek e, ikramları çok iyi geldi açıkçası. Görüyorsunuz zaten aşağıyı. Anlatmama gerek yok. Ben de çok mutlu oldum. Arkadaşlarımla burada oturuyoruz diyoruz. Çok teşekkür ederim. Gerçekten başka ne söyleyebilirim bilmiyorum.
Bunları kim yaptı? İsim ne senin? Hmm, kaç yaşındasın? Bah! Kim için yaptın peki? Abin için, ablan için. Aa, ellerine sağlık. Ne var bunların içerisinde?
Mısır var, biber var, peynir var, sucuk var.
Ah, çok teşekkürler.
Size verelim, size verelim.
Kolay gelsin.
Ondan da verelim size.
Niye Açılır mı?
başvurmadı? İster misiniz?
Bitti. Bitti. Ben ama
Kısır ister misiniz?
Peki bunu... Ay,
Buyurun, ister misiniz?
Emir. Doldur abi, doldur. Abi doldur.
Hepsinden yavaş yavaş. Beyza, o kadar çok almışsın ki. İnsanlar ne yiyecek?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Bize bu etkinlikte annelerle buluşturan, yüz bir anneyle buluşturan Gökhan hocamıza. Yani çok mutlu oldum. Aşağıda arkadaşlarım, bir sürü arkadaşım, üniversitede arkadaşlarım. E, sınav haftasındayız. Çok yorulduk sınavda. Çok stres yaptık. Ama bu bize, bu yemek e, ikramları bize çok iyi geldi açıkçası. Görüyorsunuz zaten aşağıyı. Anlatmama gerek yok. Ben de çok mutlu oldum. Arkadaşlarım da burada oturuyoruz diyoruz. Çok teşekkür ederim. Gerçekten başka ne söyleyebilirim bilmiyorum.
yüz birinci yılındayız ve yüz birinci yılda Çanakkale'den yüz bir anne, e, üniversitede öğrenim gören öğrencilere ikramlarda bulunuyorlar. Hiçbiri birbirini tanımıyor. Hepsi buradaki üniversite öğrencilerini evlatları olarak görüyorlar. Ve her biri evlerinde yapmış oldukları kısır, börek, sarma, poğaça, tatlılar, tuzlular, bunları manevi evlatları olarak kabul ettikleri öğrencilerle paylaşıyorlar. Bu üniversitemizde ilk kez olan bir organizasyon. Aynı zamanda zannederim ülkemizde de bu şekilde bir anne manevi evlat buluşması üniversite ortamında olmadı. Ve burada Çanakkale'deki e, birlik ve beraberlik ve dayanışma ruhunu da yansıtmış oluyoruz. Öğrenciler çok heyecanlı. E, e, hamile annelerimiz yaptı yemekleri bir kısmı. Hasta olanlar var, e, yaşlı olanlar var, çiçeği burnunda anneler var. Onlar evlerinde yaptıklarını şimdi öğrencilere ikram etmek için sabırsızlar.
İsterseniz bir aylık yapın, o gene kalacak. Biz burada her gün pilav dağıtmaya gayret ediyoruz hayırseverlerle. Gene de arka taraflarda kalanlar oluyor. Üzülmeyin. Ee, bir üçüncüsü şudur. Ee, burada bir iki annenizin söylediği, dikkat çektiği bir hususu vurgulamak istiyorum. Dediler ki, ya hay Allah dediler, bazı öğrenciler biraz fazla alınca öbürleri açıkta kaldı. Ben o öğrencilerin bir kısmıyla konuştum. Onlar dediler ki, hocam sınav haftasında olduğumuzu biliyorsunuz. Bütün arkadaşlarımız sıraya giremiyoruz. Onlara götürüyoruz. Ve birkaç öğrenciden de ben öğrendim. Şu anda buradan adeta bir karıncanın yemeği taşıması gibi kütüphaneye yemek taşıyanlar var. Peki sizin sayenizde ne oldu? Biz sekiz yüz tabak almıştık. sekiz yüz tabak. Az önce arkadaşlarıma sordum. Kaç tabak kaldı? Yaklaşık iki yüz tabak kaldı. Bu altı yüzde.